Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altımız çıktı. Normalde saat on birde oyun açılması gerekiyordu ama Konami erkene çekti ve sekiz buçukta oyunu açtı. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Bize ödüllerimizi veriyor. Camavinga falan verdi. Buradan da arkadaşlar başlama kampanyası geldi. Üstten hediyeler yağdırıyor. Şuradan bir hediyeleri alalım. Çok merak ediyorum abi neler geldi. Reklam, gene reklam ödülümüz falan filan var arkadaşlar. yüz yetmiş M C'miz var. Görevler var. Görevlere bir girelim bakalım. Hızlı hızlı hemen girip bakmak istiyorum. Burada Ruben Amorim gelmiş arkadaşlar ve açıkta oynatıyor. Uzun top diyorlardı baba, açıkta geldi adam. Çok şaşırdım bak, herkes uzun topla gelecek falan diyordu Amorim'e. Onun dışında bağlantı oyunu diyor, agresif ortalama A diyor, merkez parça diyor, anahtar oyuncu diyor, kurnaz diyor, S F diyor. Arkadaşlar sol ve sağ kanatlar orta açarken forvetiniz bağlantı oyununu yapıyor. Yani hani bu link up sistem herhalde bunda geçerli oluyor. Hani kanatlarla forvetler iyi anlaşıyor arkadaşlar açıklı sisteminde Amorim'de. Onun dışında böyle bir göze çarpan bir şey var mı arkadaşlar? Hediye kısmı değişmiş, güzel olmuş. Yükselten bir diyor arkadaşlar. Şuradan alabilir miyiz? Tümünü al diyelim. Aldık mı hocam? Bir dizi alındı diyor. Tamam, Camavinga'yı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Harry Kane'i de aldık. Bu oyuncuları da deneriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki tüm hediyeleri aldım. Açıkçası ya çok bir şey gelmemiş. Buraya Amorim eklenmiş ve açıkta sistemiyle eklenmiş. Güzel olmuş. Amorim'deki o her şeyi almamız lazım. Onun dışında arkadaşlar şuradan hemen bir gol oldu etkinliğine gidelim. Gol oldu kim eklendi çok merak ediyorum. Rummenigge eklenecek diyorlardı. Bakalım kim eklenmiş. Şöyle en aşağıya bir inelim. Tesadüf anlaşma Raul diyor arkadaşlar. Raul eklenmiş. Maalesef Rummenigge eklenmedi. Yani Rummenigge hayalleri yalan oldu bizim. O Eden Hazard'ı gördük arkadaşlar. En son orada çıkarken ulan keşke tıklamasaydık. Eden Hazard'ın düşük kartını veriyor. En sonunda da Raul, hani Drogba'nın epiği gibi düşünün. Raul'u verecek diye düşünüyorum. Ama Eden Hazard'ı da alacakmışız. Güzel. Sözleşmeye gelelim hemen bir sözleşmeye bakmak istiyorum. Messi'nin arkadaşlar paket açılımı var. Ee, ücretsiz diyor, on x diyor arkadaşlar. Şöyle bir Messi'yi açalım. Bakalım topu açma ekranı değişmiş mi? Çok merak ediyorum. Yükleniyor. Aha geldi. Uy, bu ne lan? Donnarumma mı bu? Aynen Donnarumma arkadaşlar. Oha abi çok iyi yapmışlar. Bak arkada oyuncular falan bekliyor. Donnarumma alkışlıyor şu an. E Donnarumma bir şaşırdı şu an, ne oluyor? Arkada biri var. Arkada Messi arkadaşlar. Messi geliyor. Messi kayarak geliyor. Oğlum çok güzel olmuş lan. Ne olmuş oğlum buna? Herhalde Donnarumma benden daha iyi birini gördü. Messi'yi görünce şaşırdı. Messi kayarak geldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar verdiği oyuncular böyleydi. Onun dışında kimler gelmiş? Burada bir Isco'muz var arkadaşlar. Herhalde burada görevleri yaparak e, tesadüf anlaşmayla burayı açabiliyoruz. doksan yedi Isco fena değil arkadaşlar. Bazı kadroda iş yapabilir. Onun dışında adaylı sözleşme var. Şöyle adaylı sözleşmenin gelişine de bakmak istiyorum. Şuradan bir Rodri'yi çekelim arkadaşlar. Bakalım adaylı sözleşme nasıl geliyor?
Aynı geliyor. Hiçbir şey değişmemiş. Bari buraya da bir şey yapsaydın Konami. Evet, onun dışında pek bir şey yok. Paketlere bakmak istiyorum. Paketlere birileri geldi mi? Paketlere de bakalım. Evet arkadaşlar, Lionel Messi ile Yamal'ın paketleri gelmiş. Gördüğünüz gibi içerik diyelim. Burada bir tane Messi veriyor. Klasik on numara olarak gelmiş. Klasik on numara değil sevmem. Ya o bu oyunda beğenmem. Ha, güzel şeyler de veriyormuş bu arada. Yani stadyum dekorları, forma, avatar falan veriyor. Ama bin sekiz yüze bence alınmaz arkadaşlar. Klasik on numara Messi iş yapmaz diye düşünüyorum. Yamal'a bakalım. Yamal belki daha iyidir. Yamal, evet, Yamal yaratıcı oyun kurucu olarak geliyor. Yamal'la verimli kanat gelseydi daha iyi olabilirdi. Şöyle bakalım özelliklerinde ne var? Pike yapan orta olarak geliyor arkadaşlar. Yamal fena değil ama sağ taraftan sağ ayağıyla orta açması lazım. Soluyla nasıl açacak ben merak ediyorum. Bu paket alınabilir arkadaşlar. Sanki fena değil gibi. Güzel, iki tane paket gelmiş. Onun dışında aynı paketler var. Okan Buruk ve Martinez paketi var. Evet arkadaşlar, çok değişen bir şey yok. Şöyle ana menümüzden bir gidelim. Klasman tarafına bakmak istiyorum açıkçası ama mağazaya bir bakalım. Mağazada belki Mourinho mağazadadır. Şöyle bakalım. Aynen arkadaşlar. Burada aha bak dedim, bak vallahi dedim ben Mourinho'yu mağazada dedim arkadaşlar. Çift güçlendirici Mourinho arkadaşlar yüz yirmi beş liraya yüz ellilik M C setiyle birlikte geliyor. Bunu alıp deneyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizlere de belki hediye ederiz Mourinho paketini. Şöyle Mourinho'ya bir bakalım. Mourinho ne geliyor hocam? Uzun top, hızlı kontratak geliyor arkadaşlar. Bak Mourinho iş yapar. Hızlı kontratak geldiği için belki oynatabiliriz. Şöyle bakalım, çapraz uzun pas diyor arkadaşlar. Bak bu da çapraz yapıyor. Amorim de arkadaşlar direkt forvete atıyordu. Bu çapraz atıyor bak. Diğerinde forvete atıyordu. Bunda ofansif orta sahaya atıyor. Çapraz pas diyor. Evet, Mourinho da bu şekilde arkadaşlar. Çift güçlendirici Mourinho'muz. Link up dediğimiz şey Mourinho'da böyleymiş. Onun dışında Hukmi sonra Memphis Depay'ı veriyor arkadaşlar. Paket böyle. Onun dışında iki tane oyuncu gelmiş arkadaşlar. Van Nistelrooy'un kaç yaşında lan burada? Hmm, yaşı yazmıyor ama olsun. Şöyle bakalım, kurnaz olarak geliyor. Kurnaz olarak gelmesi kötü oldu. Yani fırsatçı golcü adamdır diyoruz. Canla başla bitirişi var arkadaşlar. Onun dışında pek bir özelliği yok. Mikel Silvestre diye bir oyuncu. İsmini pek okuyamadım ama siz anladınız arkadaşlar. Sol bek, hücumcu bek arkadaşlar. Fena değil. İngiltereli destans olarak geliyor. Manchester United'ın oyuncusuymuş. Fransalıymış. Orta özelliği var arkadaşlar. Pike yapan ortası var. Yerine ortası var. Hava üstünlüğü falan da var. Fena değil arkadaşlar. Fena bir karta benzemiyor. Orta kafa oynayanlar için güzel bir karta benziyor açıkçası. Aslında paketler fena değil arkadaşlar. Buradaki hepsi çekilebilir. Yani yirmi beş lira, yetmiş beş lira ve yüz yirmi beş lira. Bu üç paketi de çeker bir güzel deneme videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Şöyle bir takımım diyelim. Aha, bura değişmiş bu arada arkadaşlar. Normalde ilk on bire direkt gitmesi lazımdı. Oyun planı diyelim. Güzel olmuş bu arada sistem. Buradan bizim orta kafa değil de arkadaşlar. Şöyle hani max kolektif güçlü şeyime gidelim. Evet, sanki biraz arkadaşlar kolektif biraz yükselmiş gibi. Ben öyle hatırlıyorum. Şöyle menajerlere bakalım. Menajerlerde bir şeyler değişmiş mi? Menajerlerde de bir şey değişmemiş. Özel stadyum tarafı da arkadaşlar stadyumumuzu buradan ayarlıyormuşuz. Burası da güzel olmuş. Abi ben hemen klasman tarafına gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyuna server gelmedi. Yani Konami Ağustos ayında getireceğini söyledi ama Getirmemesi ayıp oldu kardeşim. İnşallah diğer güncellemede gelir. Yani evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Yani başka herhangi bir şekilde bir şey var mı? Akademi dediğimizde akademide de bir şey yok. Ekstra kısmına geldiğimizde ekstra kısmı değişmiş. Ekstra kısmına bakalım. En son dört binci tamamlamıştık. Onu yansıtmış mı? Evet. dört bin üç yüz doksan beş olarak yansıtmış arkadaşlar. Güzel olmuş. Favori oyuncu diye bir yer var arkadaşlar. Burayı yapabiliyoruz herhalde. Buradan arkadaşlar mesela şöyle Messi'yi bir koyalım. Messi'nin herhangi bir kartını koyabiliyor muyuz? Messi'nin şu kartı, bomba kartını koyalım. Bakalım nasıl duracak. Aynen arkadaşlar, favori oyuncu da böyle düz bir şey yapmış. Yani çok da bir makarası yok açıkçası. Evet arkadaşlar, eski avatarlar gitmiş bu arada. Benim Nesta avatarım vardı. Nesta'yı avatar kısmından kaldırmışlar. Bu arada Vieira da güzel durmadı be. Benim Nesta'm vardı hocam. Nesta'yı niye kaldırdınız avatardan? Ben anlamadım ki, zorunuz neydi adamla. Onun dışında oyun ayarlarına gelelim. Bir oyun ayarlarında değişik bir şey var mı? Her şey yüksekti zaten. F P S olarak altmış max. Oyun ayarları kısmında bir şeyler var mı? Böyle gözüme çarpan. Evet, oyun ayarlarında da bir şey gelmemiş. Evet arkadaşlar, eFootball iki bin yirmi altı güncellememiz bu şekildeydi. Açıkçası pek tatmin etti mi? Pek tatmin ettiğini söyleyemem. Ben daha güzel bir şekilde geleceğini düşünüyordum. Yani en azından server getirselerdi. Hani klasman kasarken daha da eğlenebilirdik. Daha güzel olabilirdi. Ama bakalım ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda, ilerleyen güncellemelerde inşallah gelir diyoruz. Yarın arkadaşlar Mourinho'yu deneyeceğiz. Sizlere de hediye edeceğiz. Merak etmeyin. O yüzden yarınki videoyu kesinlikle kaçırmayın. Bu videoyu da arkadaşlar like atmadıysanız atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Takip ederseniz de adamın dibisiniz. Bugünlük bizden bu kadardı arkadaşlar. Güncellememizi yaptık. Oyunumuzu inceledik. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.